Merhaba arkadaşlar. Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi iki Aralık haftası İkizler Burcu'nun kahve falını yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilir. Tabii kendine özel bir bakım alabilir. Evet arkadaşlar, ayrıyeten kanalımı sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kendi kanallarınızda paylaşabilirsiniz. Benim de bu yolda ilerlemem için beğenilere basmadan geçmeyelim arkadaşlar. YouTube beğenilere bakarak bizleri öne alıyor. Onu da lütfen dikkate alın. Bakalım İkizler Burcu neyse haliniz çıksın falınız diyerek şöyle bir bir bakalım bir bakalım. Bakalım bakalım derken evet evet. İkizler Burcu özellikle içinde kızgınlığın var. İçinde öfken var. Dikkat et İkizler Burcu. Burada bir horoz var. Haneye gelecek bir haber var. Ve bu durum bir haneye gelecek haber belki aslında aydınlık bir haber gibi gözüküyor ama burada ya birbirinize kenetleneceksiniz ya da burada fikir bir ayrımına düşeceksiniz. Bilmiyorum, bir karışıklığa neden aç, olacağını düşünüyorum. Ya çevrenizdeki insanların üzerinize bir şu anda geldiğini düşünebilirsiniz. Ki hele iş hayatınızda kıskanılıyorsunuz, çok fazla dikkat edin. Normal hayatınızda da kıskanılıyorsunuz, çok dikkat edin. Nazara göze aşırı derecede geliyorsunuz. Aşırı bir öfke, e, bu ağırlık, bu nazar, göz, herkesin bir anda üzerinize gelmesi. Çok kızgın olabilirsiniz, çok kızgın konuşabilirsiniz, keskin konuşabilirsiniz gibi durumları getirebilir. Dikkat edin. E, ayrıyeten burada yine baktığımda özellikle yuvanızı korumayla ilgili bir e, kalkanlarınızı e, kaldıracağınız, kılıçlarınızı kuşanacağınız bir döneme giriyorsunuz gibi. Evet, ben elim kolum bağlıydı. Belki kendimi çok çaresiz hissediyordum. Yığılmış kalmıştım. Ne yapacağımı bilmiyordum ama artık ne yapacağımı biliyorum. Nasıl yapacağımı biliyorum diyeceğiniz ve o durumdan cesaret gösterip çıkabileceğiniz gözüküyor. Ve çıktığınız anda da her şey sizin için çok güzel olacak. Karşı taraf siz mutlu olacaksınız. Bu cesaretinizle belki de e, karşınızdaki insanları korkmadığınızı, sinmediğinizi, işte efendim Gerekiyorsa savaşsa savaş, e, ne olursa olsun diyeceğiniz bir durum olacak. Yani burada biraz kendinizi savunabileceğiniz ve çok mantıklı bir şekilde savunabileceğiniz, karşınızdaki kişileri gard edebileceğiniz bir sürece gireceksiniz gözüküyor. Sizi hafife aldıklarına bin pişman olacaklar gözüküyor burada. Evet, birileri biraz sizi e, vur, vurmak istiyor veya çaresiz bırakmak istiyor ama istediğini ona vermeyeceksiniz gibi gözüküyor. İkizler Burcu neye uğradıklarını şaşırtacaksınız. Evet, gelecek haberler, gelecek kısmetler ve e, bu dönem e, evet yaşadığınız bu sürtüşme e, aile içinde de olabilir, iş hayatınızda da olabilir e, arkadaşlar diyebilirim. Her konu ne olursa olsun daha sonra açık açılacaksınız, ferahlayacaksınız ama gerçekten de oh be yoruldum ve oh be yeter artık diyeceğiniz bir duruma getirecek sizi. Evet. Burada bir yine çocuğunuz olabilir. Eğer evliyseniz bir çocuğunuzla daha böyle onu anlayacağınız, onunla birlikte onun biraz e, nazıyla uğraşıp onun biraz e, istediklerini daha ön plana koyacağınız bir dönem olacak yine. Yani sizin için o çok böyle e, farklı, e, ona farklı bir ilgi, farklı bir yaklaşım e, sergileyeceksiniz e, gözüküyor. Ama burada bunu yaparken de yorulacaksınız. Sizi biraz yoracak söyleyeyim. Buna da buradan bilin. Beklediğiniz bir para veya bir çok da olmasa bir haber de bir para da gelecek veya bu çocuğun nasibi kısmetli de bu çocuk yani diyebilirim yani yani veya buna para harcayabilirsin de olabilir. Bu hafta gibi gözüküyor. Belki yılbaşı geldiği için hediye de al almak gibi olabilir de bunu da gösteriyor söyleyeyim. Kendini bu süreçte biraz böyle hani o tarafa mı gitsem, bu tarafa mı gitsem, nasıl bir hareket edeceğini bilmez gibi yerinde çakılı kalacaksın gibi duruyorsun. Ee, burada e, her şey sanki bir an duraklamış gibi, işte efendim e, veya senin için öyle hissede, hissedebilirsin. Her şey biraz duraklamış gibi ya da engele takılmış gibi ya da ertelemiş gibi, işte efendim böyle bir hissiyatı hissedeceksin bu sürelerde, bu süreçte. Çünkü yaşadıkların e, biraz e, ağır gelecek, e, yorulacaksın e, ve kendini böyle bir süre e, hareketsiz hissedeceksin gibi bir durum e, yaşayacaksın. Ama bu durumdan seni çıkaracak bir kadın veya gözüküyor gibi geldi bana ama E, bu durumdan kadın veya erkek her kim olursa olsun seni bu durumdan çıkaracak bir kişinin desteğini göreceksin. Bu biraz daha arkadaş çevresi gibi geldi bana yine, böyle aileden değil de biraz veya aile, aile de olsa tam böyle kan bağın değil. Anlatabildim mi? Çok güzel, bakın sıkıntın çok güzel kendiliğinden aktı. Demek ki sıkıntılarından kurtulacaksın. Çok hoş çıktın. Evet, kendi de zaten büyük bir dalgalısın. Biraz dalgalısın. Yani dalga o tarafa çarpıyor, bu tarafa çarpıyor. Kendine hani zarar veriyor gibi. Sen de bugünlerde biraz dalgalısın. O tarafa, bu tarafa e, serpiliyorsun. E, burada dikkat et, kendine zarar vermemeye dikkat et. E, bir süreç, bu sürecin süreç olduğunu unutma. Daha sonra her şey akıp gidecek. E, rahatlayacaksın, kıyıya çıkabileceksin. Yani düzlüğü görebileceksin diyebilirim. Evet, burada gerçekten birileriyle çok büyük bir mücadelem var. E, baya bir mücadele, birbirinizle baya bir tartışma veya böyle bir büyük kalabalık bir ortam olabilir. İki kişi bir anda o kalabalık ortamda anlaşamaz. Bütün herkes bir anda birbirine girebilir. Ama burada herkesin üzerine geldiğini düşünebilirsin. Sana oynanan bir oyun da olduğunu düşünebilirsin. Bunu da unutma. Bak, aynı fincanın burada da tekrarladı. Fincanındaki, tabağındaki aynı şekilde tekrarladı. Bir düşmanın da başka yöne doğru gittiğini, yönünü değiştirdiğini gözüküyor. Burada bir kadın veya bir çocukla ilgili bir konu da olabilir. Bir mevzu da olabilir diye söyledi. Evet. Bakalım, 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 bakalım. Oo, oy, oy, oy. Aşka bak. İhtiras, şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Hmm. Aman Tanrım. Hasret çektiğiniz, istediğiniz bir kişi. Bakalım. Bir kadına karşı duyulan özlem ve sizi burada e, delirtiyor <laughs> gibi bir durum. Tövbe yarabbim. Ayrılık çıktı, bilmiyorum. Biraz uzaklaşmak mı istiyorsun? Artık burada biraz sırtını mı dönmeye döndün, uzaklaştın mı veya karşıdaki kişi mi sırtını döndü, uzaklaştı? Bir ayrılık mı yaşadın? Ya da biraz mesafe mi koydun? Ee, koyman gerekti mi diye düşündüm. Bir ayrılık gibi bir durum yaşadığın gözüküyor. Mesafe koyduğun gözüküyor. Yansına, e, Yanılsama çıktı burada arkadaşlar. Bazı gerçekler suda yansımasıdır diyor burada. Hakikat zannetme diyor, yanılma diyor. Evet, aslında sen burada bazı şeylere yanıldığını gösteriyor. Burada hakikati göremediğini gösteriyor. Yansıma, e, gerçekleri e, anlayamadığın gözüküyor burada. Sadece yansıma burada gözü göründüğü, e, anlaşıldığı kadarıyla yanılma diyor, dikkatli ol diyor buradaki durum. Olanı olduğu gibi görememeyi, göremiyorsun dedi buradaki durum. Gerçekleri göremiyorsun. Evet, belki de bu yüzden birileriyle e, çatışıyorsun. Bakın ben size ne dedim? Ne yaşarsan yaşa, ne kadar yansımalara düşsen, yanılsan da bile, belki bir uzaklaşma, bir sırtını dönme, bir mesafe koysan da sonunda güç senin elin geçecek, güçleneceksin. Bu durumdan güçlü bir şekilde çıkacaksın. Burada özgüvenini ve cesaretini çok iyi bir yönetebileceksin. Büyük bir cesarete, büyük bir özgüven, e, özgüvenin e, sonunda toplamanla bu durumdan fiziksel ve manevi güçle kontrolü ele alacaksın. Korkularını hem yeneceksin hem de çok güçlü bir şekilde bu durumun üstesinden geleceksin dedi. Evet, seni ne kadar yanıltmalar ve yansımalar olsa da, yanıltmaya çalışsalar da, dikkati başka yöne de gö- gö- göstermeye çalışsalar da, burada neye mesafe koydunsa e, biraz e, ve e, bu yansımalar, e, yanılmalar, bu gerçekleri görememeler e, belki de e, seni aslında burada e, korkularını yenmeye hazırladığını ve bu durumdan seni güçlü bir şekilde çıkarmaya doğru götürdüğünü gösteriyor ve burada harika bir politika izleyeceğini, burada çok güzel bir matematik hesaplar yapacağını, mantıklı hareket edeceğini, strateji bir yol izleyerek emin adımlarla bu durumu halledebileceğini gösterdi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, evet hayatında bir karmaşa var. Belki bir ayrılık yaşadın, belki birine bir özlem duyuyorsun veya bir mesafe koydun veya karşıdaki koydu. Burada bazı şeyleri göremediğini, olduğunu olduğu gibi e, göremediğini ve yanıldığını gösteriyor. E, ama bu durum seni aslında e, belki de bir süre özgüvenini kaybettin ama senin tekrardan o özgüvenini, cesaretini toplaman içindi. Ve artık bundan sonra daha böyle Korkularını yenme bir zamanıydı, zamandaydı ve artık gücünü gösterme zamanıydı ve burada da bunu yaparken de çok akıllıca yapabileceğini, bu durumdan çok akıllı bir şekilde çıkabileceğini gösterdi. Strateji yol izleyerek. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, hayatınızda bir karmaşa var ama bu karmaşadan e, çıkabileceğini, kimler ne yaparsa yapsın, kıskançlıklar, üzerine gelmeler, elini kolunu bağlamalar, bilmem çaresiz bırakmalar, bütün belki bir sorumluluk üstlenmeler, belki seni uzaklaştırmalar, bıktırmalara çalışmalar faydasız olacak gibi gözüküyor. Evet, biraz seni uğraştıracaklar, uğraşacaksın ama e, burada kimse e, senin gücünü hafife aldıklarının e, farkına daha sonra varacaklar. Senin ne kadar güçlü, ne kadar bu durumdan e, güçlü bir şekilde çıkacağını düşünemeyecekler. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.